Ay maşallah. Aydın'ın Nazilli ilçesine bağlı Kocakesik köyünden herkese merhaba. Bugün bir projenin daha sonuna geldik. Zorlu bir arazide güzel bir sistem kurduk. Buradaki sistemimizin, motorumuzun gücü iki nokta iki kilowatt, üç H P. Panellerimiz dört yüz yetmiş watt, Harkut, sekiz adet seri bağlı. Zor bir yere kurduk sehpamızı. Sistemimizi az önce bitirdik, çalıştırdık. Burada farklı bir sistem yaptık. Suyumuz, kuyumuz üç buçuk kilometre ileride köyden geliyor, Kocakesik köyünden. on yedi H P pompayla şuradaki havuza, havuzu dolduracak. Sağdaki köyden gelen su, soldaki de bizim suyumuz. Birazdan aşağıdan bakarız. Oradan da şu tepenin noktasına da bir havuz varmış. Bir de şurada bir havuz varmış. Buralara bizim sistemimiz basacak. Bizim sistemimiz yüz seksen altı metreye kadar basabiliyor. yüz seksen altı metre kapalısı var. Sehpamızı burada kaynakladık. Buraya herhangi bir taşı çıkmıyor. Şuraya kadar traktörle getirdik. Malzemeyi oradan taşıdık falan. Zor oldu biraz biraz. Sürücümüz Frekon. Şu anda kırk dokuz nokta dokuz doksan sekiz Hertz'te çalışıyor. kırk, kırk elli Hertz'te çalışıyor. Ee, açma kapama anahtarımızı yine buraya koyduk. İçerisi biraz tehlikeli olduğu için. Biz her türlü tedbir aldık. Açıkta bir şey yok ama yine de ne olur ne olmaz. Buraya aldık. Ee, açma kapama anahtarımızı. Bu şekilde oldu. Buradan müşterimiz istediği zaman kapatıp istediği zaman açabilecek. Evet, burayı bitirdik. Bir de ben size sistemi aşağıdan göstereyim. Buraya tekrar çıkacağız nasıl birazdan. Hazır buradayken Nazilli'nin, Nazilli herkes düz zanneder ama köylerin her yer, bütün köyler böyle. Şu bak şunlar herhalde zeytin ağacı mı ki? Zeytin ağacı gibi duruyor. Çam ormanları. Meşe var şurada, meşe ağaçları var. Güzel. Acayip bir e, bitki örtüsü olan harika bir köy. Evet, aşağı inelim şimdi.
Gelen suyumuz bu. Yani gelen derken tabi geldiği yerde şurası. Dalgıç motorumuzu buraya attık. Baki abi oraya özel bir e, aşağıya kuyu açtırmış betondan. Çok mantıklıca. Hani pompayı tam gömdük yani oraya. Çok güzel oldu. Gelen su şu. Köyden gelen su. üç buçuk kilometre öteden gelen su o. Burayı dolduracak bu havuzu. Bizim giden suyumuz da bu olacak. Buradan işte o tepelerin başına, tam yeri nereyse, biri orası, biri de şu tarafta bir yerde galiba. Buralara basacak. Baki abi, hayırlı olsun abi, şimdiden daha de bitirmedik ama <laughs> güzel gibi sanki.
Evet abi. Sağ ol. Sağ ol. Güzel, elini kolunu sağlık.
Evet. Bayağı emek harcamışsın ya. Üç buçuk kilometre değil mi kuyumuz öbür taraftan gelen?
Ayşegül. Boru mesela dört kilometre, üç bin beş yüz metreden burası.
dört. üç bin beş yüz metre burada. Ha.
Senin kurduğun pompa beş, yedi yüz metre ileri basacak, rampaya basacak.
Tamam, basar inşallah.
yüz yirmi metre yüksek, yedi yüz metre mesafe.
He. Tamam, birazdan gider bakarız oraya da.
Oldu.
Hayırlı olsun abi.
Tamam.
Havuzdan sonra beş yüz metre yatay geldik. Burada bir ek yeri yaptık. Buraya bir Baki, Baki abi bir bahçe yapacak. Domates biber bahçesi. Buradan e, ek yeri yaptık. Vana koyduk. Buradaki suyu bir görelim istedik. beş yüz metre yatay, yaklaşık e, yetmiş metre falan yükseklik var. yetmiş seksen metre belki. Kot. Bizim pompa bu suyu bu şekilde basıyor. Çok güzel. Buradan da burası Baki abinin incir bahçesi. Şu tepenin son noktası son yolculuğumuz olacak. Birazdan da oraya çıkıp oradan suyu göreceğiz. Ağaçlar susuzluktan kurumuş yaprakları. Bugünden sonra sulanacak bu bahçe. Burası Baki abinin. Aşağısı Baki abinin. Evet, suyu yukarıya gönderdik. Hadi Serkan çıkarım, anca gideriz.
Anca gidelim. Yol uzun.
Evet.
yüz metre yükseklik var. Yukarı yatay.
Yatay yüz metre. Kod otuz, otuz var değil mi?
otuz kırk metre arası yükseklik.
kırk. Toplamda yüz yirmi mi demiştin Serkan?
yüz yirmi metre. yedi yüz metre yüz yirmi metre yükseklik.
yedi yüz metre yatayımız var. Toplamda yüz yirmi metre e, dik mesafemiz var. Kot farkı. Baki abi bak açıyorum suyu.
Suyun geldiği son nokta burası. Yani gerçekten güzel bir sonuç aldık. Neredeyse aşağıdaki suyla aynı. Buradaki havuzu dolduracak. Buradan da cazibeyle, kendi cazibesiyle incirleri sulayacak. Baki abi, e, yatay kaç metre abi?
Buyurun. Yükseklik yüz yirmi, mesafe yedi yüz.
yedi yüz metre yatay, yüz metre dik. Çok iyi, çok iyi.
Allah'ım şükür.
Ha, hayırlı olsun Baki abi.
Sağ olun. Telefonu çalışsın.
Güle güle kullan.
Sağ olun.
Sağ olasın abi. Yani gerçekten güzel bir sonuç oldu. Havuzumuz kocaman.
iki yüz ton.
iki yüz ton çok rahat alır.
iki yüz elli ton.
Yani öyle bir yerdeyiz ki çıkana kadar canımız çıktı. Şu geldiğimiz yer şöyle göstermeye çalışayım. Aşağıda bir araba var. Herhalde gözükmüyordur. Bir düşsem buradan arabaya iki saniyede inerim herhalde. Çok dik. İşte arabadan anlaşılacağı üzere ee, su oradan buraya kırk metre tahmin ediyoruz dik. Havuzdan arabanın olduğu yerde seksen metre dik. Toplamda yedi yüz metre yatay, yüz yirmi metre dik. Bu incir bahçesini sulayacaklar. Yani Baki abi inanılmaz bir emek harcamış buralara. Şuradan ben çıkarken çok zorlandım. Ayakta durmanıza imkan yok. Burada otları biçiyorlar, ağaçları ilaçlıyorlar, meyveleri topluyorlar. Daha bir sürü iş tabii bizim bilmediğimiz. Hafta incirler toplanacakmış. Tam zamanında yetiştirmişiz suyu, öyle diyorlar. Ağaçlar sararmaya başlamış. Şu ağaç iyi de aşağıdakiler sararmaya başlamış. Evet, şu virajlı yollardan geldik. Karşıda mavi bir branda var. Oraya da bir su basıyoruz aynı pompayla. Suyu ikiye böldük. Bir lazım olunca orası dolacak. Ee, oranın işi bitince burası dolacak. Evet, güzel, güzel, zorlu bir projenin daha sonuna geldik. Bahçe sahiplerine hayırlı olsun, güle güle kullansınlar.